Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Almış olduğum kartlarda büyük ödülleri aramaya devam ediyoruz. Bugünkü kartlarımız Para Yağmuru, Milyoner, 12 ay, Altın Yumurta ve 20'ye katla. Bugün Bakırköy Meydanı'ndaydım. Orada 10'a katlılardan vardı. Son bir desteydi. İnanır mısınız arkadaşlar? 5 dakikada bitti desem yeridir. <laughs> 12 ay şans keza eski 20 TL'lik kartlar vardı. Onlar da aynı şekilde yani kart var, açıldığı anda bitti. Çünkü 30 TL oldu. Altın yumurta 20, 10'a katla 27 çıktı. İnsanların da güçleri kalmadı. Biliyorsunuz işte yeni 500 matik gibi bir kart çıktı. Onda da çok fazla bir rağbet yok. Bugün Instagram sayfamdan da yeni olan Mega'yı tanıttım. Görmüşsünüzdür. Orada resimlerini de çektim. 4 milyon ödüllü. 50 TL'lik bir kart oluyor. Ama herkes bunu alacak mı? Sanmıyorum. Alamayacak. Çünkü ikramiyesi 4 milyon. İçinden 100 lira da çıkabilir. 30 lira da çıkabilir diyorlar. Ve çoğu da boşta geçebilir diyorlar. Yani <clears throat> bir yerde de anladığım kadarıyla yine her zamanki gibi kasa kazanır mantığıyla devam ediyorlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kartlarda artık ikramiye bölümünü çok minimum seviyeye kadar düşürmüşler. Eskiden örnek veriyorum 10'a katlı alırdık. 70 tane vardı. 700 TL verirdik. Yarı parasını ya da biraz üstünde de 600 lira gibi rakamlarda alıyorduk. Ama şimdi bazı formlarda falan konuşuyoruz arkadaşlar da. Örnek veriyorum 20'ye katladan alıyorlar ama yarı parasını kimi zaman ya çıkartıyor ya çıkartmıyor gibi yorumlar alıyorum. Altın yumurtada keza aynı şekilde. Biraz zor gibi görünüyor ikramiye açısından. Ha 500 alan var, evet, 1000 lira alan var ama çok değil gördüğüm kadarı ile. Yani çok yaygın, eskisi gibi yaygınlığı yok. Bilginiz olsun. Peki. Umarım herkesin sağlığı saati de yerindedir. İlk kartım Para Yağmuru. 3 adet aldık. Bugünkü toplam kart tutarımız da 390 TL. Bakalım günün sonunda ne olacak? Sembollerimizi açalım. Cüzdan, ev, kolye, hazine ve kart. Araba, tren, Uçak, tavşan, yıldız, bavul, elmas, nar, yonca, anahtar, zar, pasta, yıldız, taç, altın, yat, <clears throat> balon, yüzük, çuval ve atnalı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk kartımız para yağmuru boş arkadaşlar. Bir diğer kartım Milyonerler Kulübü. Numaralarım 23, 13, 31 ve 33. 5, 38, 3, 37, 11, 10, 47, 43, 22, 7, 16, 35, 34, 27 <clears throat> ve 42. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Bir diğer kartım 20'ye katla. Şöyle biraz yakınlaştırayım. 33, 19, 27 ve 43. 46, 16, 41, 23, 7, 34, 9, 36, 24 ve 35 arkadaşlar. Bu kartımızda da ödülümüz yok. Bir diğer kartım altın yumurta. Bonus 1 ve 2 boş. Yüzük, yıldız, tatil, atnalı, nar, yonca, elmas ve araba. Bu kartımızda da ödülümüz yok. Bir diğer kartımız 12 ay şans.
Bakalım burada bir ödülümüz olacak mı? Yıldız kasa, altın 12, kedi ev, şapka kolye, elmas yonca, tren yüzük, pasta atnalı, balon tatil, paranar, uçak bavul, yat araba ve cüzdan saat. Bu kartımızda da ödülümüz yok arkadaşlar. Milyonerle devam edelim. Şöyle. Numaralarım 8, 2, 4 ve 7 arkadaşlar. 8'de 20 TL ödülümüz var. 34, 41, 32, 35, 14, 17, 39, 1 8 daha 40 TL oldu. 31, 15, 36, 22, 10 ve 18. Bu kartımızda 8'de 40 TL ödülümüz var arkadaşlar. Altın yumurtanın son kartını alalım. Evet, ödülümüz bonusta 60 TL. İkinci bonusta 40 TL, 100 TL'miz var. Araba, yıldız, yüzük, tatil. Ben tavukta ne kadar olduğunu merak ediyorum. Nar, kedi, saat ve yat. Çünkü şu ana kadar dün de bildiğiniz gibi çarpı 2 40 TL 60 60 200 TL kazandık. Bu kartımıza da şu anda 100 TL'miz var. 20'ye katlayla devam edelim. Numaralarım 32, 27, 31 ve 15. 22, 24, 19, 48, 38, 8, 44, 35. Evet, çarpı 2 40 TL ödülü geldi arkadaşlar. Ve 14 arkadaşlar. Bu kartımızda da çarpı 2 40 TL ödülümüz yakaladık arkadaşlar.
Para yağmuruyla devam ediyoruz. Para yağmurunda bakalım nasıl bir ödül bizi bekliyor. Semboller, anahtar, kolye, bavul, tren ve uçak. Evet, tren var, 10 TL'miz geldi. Anahtar da 10 TL. Tavşan. Tekrar trenle 10 TL kazandık. 20 TL bir tren daha geldi arkadaşlar. Şu anda 30-50 TL'miz var. Altın, yüzük, kart, uçakla 60 TL kazandık. Elmas, taç, tekrar tren 70 TL, anahtar da geldi 80 TL, yıldız, anahtar 90 TL, pasta, hazine, çuval. Evet, bir anahtar daha 100 TL oldu arkadaşlar. Ve yüzük arkadaşlar. Para yağmurundaki kartımızdan da 100 TL ödül kazandık arkadaşlar. <coughs> Milyonerle devam ediyorum. Numaralarım 32, 5, 45 ve 31, 28, 11, 24, 37, 33, 16, 47, 35, 2, 29, 10, 19, 30, 18, 5, 5 ile 20 TL daha kazandık arkadaşlar. Bu kartımız kendini kurtardı. 12 ay şansın son kartı elimizde. Kasa yonca, kedi saat, yıldız yıldız. 100 TL'de bu karttan kazandık. Tatil cüzdan, nar elmas, ev balon, yat yüzük, atnalı taç, araba kolye, bavul tren, altın uçak, 12 ve pasta. Bu kartımızda 100 TL ödül kazanmış olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
<clears throat> Evet, 20'ye katlayla devam edelim. 26, 13, 29 ve 31. 22, 45, 3, 25, 23 arkadaşlar. İlk sıramız. 32, 16, 34, 18 ve 33. Bu kartımızda ödülümüz maalesef yok arkadaşlar. Bir diğer kartımız Milyonerler. Numaralarım 24, 46, 11 ve 33. 31, 8, 12, 9, 38, 1, 42, 29, 17, 13, 23, 30, 3, 21, 28. Bu kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. Bir adet daha milyonerler kazıyalım. 4, 34, 35 ve 28, 47, 21, 2, 45, 29, 33, 46, 7, 4, 4'te 40 TL ödülümüz var arkadaşlar. 11, 31, 39, 19, 32 ve arkadaşlar 43. Bu kartımızda 4 ile 40 TL ödülümüz var. 20'ye katlanın son kartı 35, 12, pardon, 26 ve 45. 1, 21, 15, 34, 25. İlk sıramız boş arkadaşlar. 17, 11, 6, 47 ve 31. Bu kartımızda arkadaşlar ödülümüz maalesef yok.
Para yağmuru son kartı elimizde. Sembollerim nar, anahtar, elmas, tavşan ve kolye. Şuradan başlayalım. Atın adı, tekrar nal, tren, yıldız, ev, hazine, yonca, cüzdan, bavul, yüzük, pasta, zar, balon, yat, kart. Son sıradayız. Altın, araba, çuval, taç ve uçak arkadaşlar. Son kartımızda ikramiyemiz maalesef yok arkadaşlar. Gecenin son kartı Milyonerler Kulübü. Bakalım bu kartımızdan ne kazanacağız? 18, 13, 48 ve 39. 11, 23, 29, 44, 1, 17, 27, 6, 41, 19, 35, 50, 22, 37 ve 4. Bu kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. Bugün sadece ben bir tane 500 matik aldım. Onu da sizlerle paylaşayım. Üst birinci sırada görmüş olduğunuz gibi 3 adet 10 TL mevcut. İkinci sırada da 10 TL ve üçüncü sırada da 10 TL. 10, 20, 30 TL ödül kazandım arkadaşlar. Bunu ben saymamıştım. Bu kartla beraber 400 liralık kupon almışız. Bakalım. Burada 30 liramız var. Bu kartımızda 100 TL var. 130. Bu kartımızda da 100 TL. 230. <coughs> Bu kartımızda 100 TL, 330. 40 lira bu kartımızda 370.
Bu kartımızda 40 TL. 410. Bu kartımızda 20 TL. 430. Ve bu kartımızda 40 TL, 470 lira. Bugün artı 70 ile kapattık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere kartlarımız güzeldi, ikramiyemiz de güzeldi. Ama Milyonerler Kulübü biraz daha ödüllerini fazlalaştırsa daha iyi olur. Belki yeni çıkacak olan kartla bunu da sağlayacaklar. Bu kartlar her zaman bildiğiniz gibi yüksek tutarda olanlar gelgeldir. Sonrasında biraz sıkıntıdır. Dikkatli olun, sizler de oynuyorsanız eğer çok açılmayın. Bugün 470 lira, 400 lira kart almışız. 70 lira karımız var. Yarın da yine bu şekilde karışık bir kart alacağız. Göreceğiz bakalım yarın nasıl olacak, ne olacak sizlerle beraber. Peki arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenide ve yorumlarda unutmayın lütfen. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.